Herkese merhabalar. Bugün polen alerjisini anlatacağız. Havalar ısındı, polenler ortaya çıkmaya başladı. İçimiz kıpır kıpır ama bir de polen alerjisi olanları sorun. İşte polen alerjisi olanların hayatları perişan. Peki bu polen alerjisinin belirtileri nedir? Polen alerjisi nedir? Tedavisi nasıl olur? Teşhisi nasıl konulur? Eğer kalıcı bir tedavisi var mı yok mu? Bütün bunları bu videoda anlatmaya karar verdik. Polen alerjisi özellikle Mart, Nisan, Mayıs gibi bahar ayında polenlerin havaya uçuşmasıyla burnumuzdan, ağzımızdan akciğerlerimize, burnumuza ulaşmasıyla birlikte, gözlerimize temasıyla birlikte gözlerde sulanma, kaşınma, burunda nezle, tıkanma, hapşırma gibi belirtiler, aynı zamanda öksürük, nefes sıkışması gibi belirtilerle kendini gösteren alerjik hastalığa polen alerjisi diyoruz. Bazen de buna bahar alerjisi de denilir. Çünkü polenler bahar alerjisi çıktığı için bahar alerjisi olarak da tanımlanabilir. Polen alerjisinin belirtilerini daha detaylı olarak anlatacak olursak, polen alerjisi özellikle ne yapıyor? Burunda kaşınma. Durmadan burnumuzu oynuyoruz. Alerjik selam diyoruz şu olaya. Ve kaşımaktan burnumuzun üstünde çizgi bile olabiliyor. Bunun dışında gözlerimizin altında morluklar, burunda tıkanma, geniz akıntısı, sık sık burnumuzda kanama, boğazımızda gıcıklanma, gıcık şeklinde öksürük bile yapabiliyor ve kulağımızda kaşınma gibi belirtiler yapıyor ve burnumuz o kadar tıkanıyor ki gece uyuyamadığımızdan dolayı sabah kalkınca bitkin, yorgun gidiyoruz ve okulda dersleri dinleyemiyor çocuklar, yetişkinler derslerinde başarılı olamıyor. Bu sebepten dolayı da hayat kalitesi etkiliyor ve çocukların da ders başarısı etkileniyor. Çocuklar ondan sonra niye başarısızsınız diye söyleniyoruz. Ve çocuklar da hiperaktiviteye neden oluyor. Davranış problemine neden oluyor. Bütün bu burun tıkanması, hapşırmalar çocuğun davranışını da etkileyebiliyor. Ve özellikle burun tıkanmasından dolayı kulakta da sıvı birikintisine neden oluyor ve bu da işitmede azlığa, öğrenmemizi azaltıyor. Çocukların da ders başarısını azaltıyor. Görüyorsunuz hayat kalitesini ne kadar etkiliyor. Gözlerimizdeki kaşınmadan dolayı korneada zedelenme ve buna bağlı operasyon gerektiren ciddi polen alerjileri oluyor. Ne kadar önemli. Bazen de polen alerjileri deyip geçmeyelim. Öksürük, nefes sıkışması gibi astıma neden olabiliyor. Astım hastalığı, alerjik nezle, göz alerjisi. Yetmi daha bunlarla bitmedi. Bir de ne oluyor? Besin alerjisine neden olabiliyor. Allah Allah. Besin alerjisi nereden çıktı diyenleri buradan duyuyorum. Buradan duyuyorum. Bakın, Özellikle polenin içindeki bileşenler zepselerde, meyvelerde, kuru yemişlerin içinde de var. Bundan dolayı özellikle ciddi alerjisi olanlarda bu çapraz reaksiyondan dolayı şeftali, elma, çilek gibi gıdaları tükettiğimiz zaman dilimizde, dudağımızda şişmeler, yanmalar, kaşınmalar başlıyor. Bazen de ciddi alerjiye neden olabiliyor bu gıdaları tükettiğimiz zaman. Fıstık yediğimiz zaman, fındık yediğimiz zaman dudakta, dilde şişmeler neden olabiliyor. Buna da polen besin alerji sendromu veya oral alerji sendromu diyoruz. Demek ki besin alerjisine de neden oluyor. Bunların belirtisine de neden olabiliyor. Bazen de polenin içindeki bileşenler lateks yani kauçuğun içinde de var. Onlar da cilde temasla kaşıntı yapıyor. Polenler bazen kaşıntı da yapar. Cildi etkileyebilir, kurdeşene de neden olabiliyor. Bazen temasa bağlı alerjilere de neden olabiliyor. Yani polen alerjisi deyip geçmeyelim. Görüyorsunuz birçok probleme neden oldu. Burun tıkanıklığı nedeniyle sinüzite bile neden oluyor ve sinüzitten dolayı da baş ağrısına neden olabiliyor. Akciğerde astıma neden oluyor, zatürreye çevirebiliyor. Demek ki enfeksiyona da eğilimi artırabiliyor. Özellikle polen alerjileri burunda yerleşerek virüslere karşı immün sistemi zayıflatıyor ve koronavirüsün de kolay bulaşmasına neden olabiliyor. Birçok belirtiler neden oldu. Peki polen alerjisi belirtileri var. Acaba teşhis nasıl koyduralım? Ne yapalım? Bir kere çocuklarda on sekiz yaşına kadar olan çocuklarda çocuk alerji uzmanı, yetişkinlerde on sekiz yaşından büyüklerde de yetişkin alerji uzmanlarına başvuralım. Çünkü bu uzmanlar bu konunun uzmanları, alerjinin uzmanları ve ciltten alerji testi yapılabilir. Kandan alerji testi yapılabilir. Bazen de bileşene dayalı kapsamlı alerji testi ile bu polenlerin içindeki bileşenleri detaylı olarak değerlendirebiliyoruz ve besinlerle birlikte değerlendirebildiğimiz kan testi yapılabilir. Cilt testinde özellikle çok fazla polen alerjisi çıkmışsa, buna karşı gerçekten de bu alerji yapıyorsa ona karşı detaylandırmak gerekiyor. Ama sadece alerji testi teşhis koydurmaz. Polene karşı testler hassasiyetinizi gösterir. Polenlerle eğer belirtiler ortaya çıkıyorsa o zaman alerji demek olur. Yani hiçbir belirtiniz yoksa hassasiyetiniz var demektir. Bunun alerji uzmanı tarafından değerlendirilmesi ve alerji aşısı gerekip gerekmediğinin yorumlanması gerekiyor. Deri testi yeterli gelmiyorsa daha kapsamlı alerji testini değerlendiriyoruz ve alerji aşısının içinde ne olması gerektiğini belirleyebiliyoruz. Ve buna göre de teşhis koyuyoruz. Teşhisi koyduk. Peki tedavisini nasıl yapalım? Nasıl korunalım? Bir kere korunma çok önemli. Eğer bahar ayındaysak, hava çok sıcaksa polen en fazla. Mart ayında özellikle polenlerin en yoğun olduğu dönemler hemen başlıyor. Özellikle ağaç polenlerine karşı alerjiniz varsa önemli. Dışarıya çıkarken gözlük takalım. Burnumuza, özellikle burnumuzdan nefes alıp verelim ve jeller var. Burnun içine girmesini engelleyen bu jeller e, özellikle polenleri yapıştırıp burnun içine girmesini engelleyebiliyor.
O jellerden kullanabiliriz. Burun içine sıkılan spreyler de girmesini engelleyebiliyor. Ve dışarıda kaldığımız süre boyunca sık sık burnumuzu suyla gargara edelim, tuzlu suyla gargara edelim. Bu tedaviyi uygulayabiliriz. Bunun dışında özellikle elimizi yüzümüzü sık sık yıkayalım. Şapka takalım ki saçımıza yapışmasını engelleyelim. Ve eve giderken de, eve gittik gittiğimizde de özellikle ayakkabılarımızı kapının önünde çıkaralım. Polenler ayakkabılara da yapışıyor. Ve kıyafetlerimizi çıkarıp özellikle banyo yapıp vücudumuzdaki polenlerden arınalım. Bu önlemleri almamız lazım. Evin havalandırmasını ise gün battıktan sonra yapalım ki polenler akşamları daha az oluyor. Havalar serinleyince polenler az olur. Buna dikkat edelim ve çamaşırlarımızı balkon yerine kapalı ortamlarda kurutalım. Polenler yapışmasın. Bunlara dikkat edelim. Otomobillerin polen filtresini Mart ayında değiştirelim. Sebebi ne? İyi filtre edilirse arabanın içine polenlerin girmesi engellenir. Kaliteli bir filtre olsun, HEPA filtreli olsun ve özellikle alerjisi olanlar ani bir hapşırmayla trafik kazasına bile neden olabilir. Çünkü gözlerimiz de kapanıyor. Buna dikkat edelim. E, bu da önemlidir. Evimizde hava temizleme cihazı HEPA filtreli olanlar, özellikle yoğun polen alerjisi olanlar kullanabilirler. Bu gibi önlemler alalım. Tedavide özellikle ilaç tedavisinde antihistaminikler kullanalım. Otomobil kullananlar uyku yapmayan antihistaminikler kullansın ki trafik kazalarını engelleyelim. Yoksa uyursunuz otomobilin başında. Burun spreyleri kullanıyoruz ve en önemli tedavi de alerji aşıları kullanıyoruz. Alerji aşıları dil altı tablet aşılar ve enjeksiyon aşılar olarak ikiye ayrılabiliyor. Dil altı şu anda Türkiye'de sadece tablet var ama damla aşılar da yakın zamanda gelecektir inşallah. Tablet aşılar sadece çim alerjiniz varsa onlar da kullanabiliriz. Enjeksiyon aşılar çok faydalı oluyor. Eylül ayında başlanıyor. İlk etapta haftada bir, daha sonra ayda bir yavaş yavaş ilerliyoruz ve en az üç yıl uygulanıyor ama faydası dördüncü aydan sonra kendini gösteriyor. Hayat kalitesini artırıyor alerji aşıları. Küçük küçük doz vererek immün sistemimizi kuvvetlendiriyoruz. Ve bu sayede polen alerjilerimizin belirtileri olmuyor. Belirti olmayınca ilaç ihtiyacı olmuyor. Belirti yok, ilaç ihtiyacı yok. Hayat kalitemiz çok artıyor. Ve üç yıllık tedaviden sonra üç ila on yıl artık belirtiler olmuyor. Yine eski dönüş bir parça olsa eskisi kadar ağır olmuyor. Çok fazla oluyorsa yine bir aşı tedavisi uygulanabiliyor. Demek ki polen alerjisinin ne olduğunu, belirtilerini, teşhisini, tedavisini anlatmış olduk. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. En güncel videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.